Merhaba, bu videomda sizlere Yıldız Tilbe'den bahsedeceğim. Yıldız Tilbe 16 Temmuz 1966'da İzmir'de doğan Kürt ve Zaza kökenli Türk şarkıcı ve şarkı sözü yazarıdır. İzmir'in Konak ilçesine bağlı Gültepe semtinde doğan Yıldız Tilbe, Kürt ve Zaza kökenli ailesinin 6 çocuğundan en küçüğüdür. Ailesi içinde Yadigar takma adıyla hitap edilmiştir. Tunceli ve Zaza kökenli olan annesinin adı Altun, Ağrılı ve Kürt kökenli babasının adı ise Ali'dir. Babası Ali Tilbe mevsimlik işçiydi. Orta 2. sınıfta okuduğu Mustafa Rahmi Balaban Ortaokulu'nda eğitimini bırakmak zorunda kalarak küçük yaşlardan itibaren şarkı söylemeye başlamıştır. 18 yaşından önce evlenmiştir. Evliliğinden Sezen Burçin adında bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. Daha sonra 5 yıl evli kaldığı Güngör Karahan'dan ayrılmıştır. Sonraları İzmir'de çeşitli gece kulüplerinde şarkıcılık yapmaya başlamıştır. Sahneye ilk olarak 1990 yılında Cengiz Özşeker'in patronu olduğu bir kulüpte başlamıştır. 91 yılının sonlarında Sezen Aksu, Tilbe'nin ismini duyup kendisini dinlemeye gelmiş ve vokalistlik teklif etmiştir. İki sanatçı tanışmış, Tilbe vokalistlik teklifini kabul ederek İstanbul'a gelmiş, Sezen Aksu'nun evine taşımış, konserlerinde ve albümlerinde vokallik yapmıştır. Sezen Aksu ile yolları ayrıldıktan sonra İstanbul'un gece kulüplerinde şarkı söylemeye başlamıştır. Bu sırada Cem Özer'in Lafı Laf Açıyor isimli programında solistlik teklifi almış ve bir süre sonra programın solisti olarak şarkı söylemiştir. Bu programda kazandığı ün ile albüm teklifleri alarak 94 yılının yazında Delikanlım isimli ilk albümünü yayınlamıştır. Bu yıllarda birçok sanatçıya hit olan şarkılar vermiş, vokaller yapmıştır. 1996 yılında Narkotik Şube tarafından sanatçının evine yapılan baskında bir miktar esrar bulunmuş ve Tilbe 3 gün gözaltında tutulmuş, ardından serbest bırakılmıştır. Esrardan kurtulmak için Balıklı Rum Hastanesi'nde bir süre tedavi görmüştür. Aynı yıl çıkardığı Aşkperest albümü beklenen ilgiyi görmemiştir. 90'lı yılların sonlarında İstanbul, Bursa ve Eskişehir'de çeşitli gece kulüplerinde çalışmaya başlamıştır. 2001 yılında çıkardığı Gülüm isimli albümü ile yıldızı yeniden parlamaya başlamıştır. Ve 2002 yılında çıkardığı Haberi Olsun isimli albümü ilgi toplamıştır. Akabinde 2003 yılında yayınladığı Yürü Anca Gidersin isimli albümdeki her şarkı hit olmuştur. Sanat hayatı boyunca birçok ödül alan Tilbe, günümüzde hala en başarılı bestecilerden ve yorumculardan birisi olarak görülmektedir. 2004 yılında Tilbe rahim kanseri hastalığına yakalanmış, bir süre Ankara Hacettepe Tıp Fakültesi'nde tedavi görmüş ve ameliyat olmuştur. Tilbe hastalığını o dönemde yaşadığı ayrılık acısına bağlamış ve şöyle demiştir. Bunu ailem dışında kimseye söylemedim. Çok şükür ki daha önceden çocuğum olmuş. Yoksa bu durum beni yıpratabilirdi.
Hastalığı dönemimde büyük bir aşk yaşadım, çok aşıktım. Sadece onu düşünüyordum, sürekli aklımdaydı. İnsanın bir derdi olunca o vücudunda bir sorun olarak çıkabiliyor. Hastalandıktan sonra kendisini tamamen unuttum. Şimdi her şeyin o kadar kafaya takılmaya değer olmadığını, gereksiz şeylerle üzülmemem gerektiğini öğrendim. Yazdığı şarkılarda hüzün, aşk ve ayrılık konularına edinmiş olan Yıldız Tilbe, şarkıları ve bestelerinde romantik konuları işlemiştir. Aşk temasını şarkılarında imgesel olarak güçlü bir dille anlatmıştır. Tilbe'nin albümlerinde seslendirdiği kendisine ait besteleri dışında birçok sanatçıya verdiği onlarca bestesi vardır. Sanatçının 94 yılından 2005 yılına kadar yayınladığı toplamda 9 albümünde yer alan şarkılarda bu temaları görmek mümkündür. Sanatçı kariyeri boyunca 2004 yılında bir ilk olarak Yıldız'dan Türküler adlı albümünde seçme türkülere, 2009 yılında ise Aşk İnsanı Değiştirir albümünde arabesk ve halk müziklerine yer vermiştir. Şarkılarında günümüzde sade bir dil kullanmaktadır. Tarz olarak pop ile başlamış ve repertuarını genişleterek arabesk, halk müziği ve sanat müziği formlarında kullanmıştır. 92 ile 96 profesyonel müziğe başlangıç. Gece kulüplerinde çalıştığı sırada İzmir'de Sezen Aksu'nun kendisini dinlemeye gelmesiyle İstanbul'a gitmiş ve Sezen Aksu'ya 92 yılında 9 ay boyunca vokalistlik yapmıştır. Daha sonra Cem Özer'in Laf Laf Açıyor programında solistlik yaparak şöhret kazanan Tilbe, 94 yılı Haziran ayında Aydın Oskay'la anlaşarak Delikanlım isimli şarkısı ve aynı ismi taşıyan albümünü piyasaya sürerek ününü sağlamlaştırmıştır. Albümün çıktığı yıllarda Türk popunun zirvede olması Tilbe'yi pop söylemeye itmiş ve pop müziğine önemli eserler vermiştir. Albüm içerisinde yer alan şarkıların birisi dışında hepsi Tilbe'ye ait olup sanatçı albümünde seslendirdiği Zülüf adlı sözleri ve müziği Neşet Ertaş'a ait şarkıya da yer vermiştir. Albüm 3 milyon satış tirajını yakalayarak en fazla satılan albümler arasında yer almıştır. Yıldız Tilbe ilk klibini Cenk Torun'la birlikte oynadığı Delikanlım adlı parçaya çekmiş. Bir yıl aranın ardından sanatçının 95 yılında yayınladığı ikinci stüdyo albümü olan Dillere Destan, 10 şarkıdan oluşmakta olup albümdeki şarkılar Tilbe'ye aittir. Sanatçı bu albümünde Havalım adlı söz ve müziği Tarkan'a ait ve Mühür Gözlüm adlı söz müziği Neşet Ertaş'a ait şarkılara da yer vermiştir. 2 Ağustos 1996'da yayınlanan Aşkperest albümü sanatçının 3. stüdyo albümüdür. Albümde 13 şarkı yer alıyor olup albümdeki şarkıların 9'u sanatçıya aittir. Albümde 7. sırada yer alan Gönül Çalamazsın adlı türkü ise anonimdir. Delikanlım adlı şarkısının remixi bu albümdedir. Yorum ve söz olarak Tilbe'nin zirveye ulaştığı pop müziğin altın çağlarına değer katan bir albümdür.
98 yılında yayınlanan ve sanatçının 4. stüdyo albümü olan bir diğer albüm Salla Gitsin Dertlerini'dir. Albüm 12 parçadan oluşmakta olup albümde yer alan 4 şarkının söz ve bestesi sanatçıya aittir. Albümde söz müziği Pir Sultan Abdal'a ait Geçti Dost Kervanı adlı türkü de Tilbe tarafından yeniden yorumlanmıştır. 2001 yılında yayınlanan Gülüm adlı albümde yer alan şarkıların söz ve müziklerinin tamamı Tilbe'ye ait olup sanatçı albümde Aşkım Cezan Mı adlı şarkının klibinde yakın sanatçı arkadaşlarıyla beraber yer almıştır. Albüm sanatçının İdabay Müzik adlı şirkette son çalışmasıdır. 24 Nisan 2002 tarihinde yayınlanan ve Yıldız Tilbe'nin 5. stüdyo albümü olan Haberi Olsun 11 şarkıdan oluşuyor olup albümde yer alan 10 şarkısının bestesi sanatçıya aittir. Albümde ilk ve ikinci sırada yer alan Haberi Olsun adlı şarkının iki ayrı versiyonuna albüm içerisinde yer verilmiş. Haberi Olsun, Aşk Laftan Anlamaz Ki, Ummadığın Anda adlı şarkılara klipler çekilmiştir. Albümün de ismi olan Haberi Olsun adlı şarkıya daha sonra bir remix yapılmıştır. Yürü Anca Gidersin 12 Mayıs 2003 tarihinde yayınlanan Yıldız Tilbe'nin 7. stüdyo albümüdür. Albümde 12 şarkı yer alıyor olup albümdeki şarkıların tamamı sanatçıya aittir. Albümün düzenlemelerini Ozan Doğulu ve Selim Çaldıran yapmıştır. Albümde yer alan Yürü Anca Gidersin, Çabuk Olalım Aşkım, Emi, Çat Kapı adlı şarkılara klipler çekilmiş. 2004 yılında yayınlanan Yıldız'dan Türküler adlı albüm, Yıldız Tilbe'nin Türk kültürlerine ait şarkıların kültürel ezgilerle söylediği Türk halk müziği şarkılarının yer aldığı şarkıların yer aldığı 8 stüdyo albümdür. Albümde 24 sanatçı tarafından yeniden yorumlanmıştır. Tilbe bu albümüyle 2004 Kral TV Video Müzik Ödülleri'nde en iyi Türk Halk Müziği Kadın Sanatçısı ödülüne layık görülmüştür. 2004 yılında yayınlanan bir diğer albüm ise Sevdiğime Hiç Pişman Olmadığım'dır. Evet. 2006 ve günümüz. 2006 yılında yayınlanan ve sanatçının maxi single çalışması olan Tanıdım Seni, 6 şarkı ve 2 versiyonla toplamda 8 şarkı barındırıp sanatçının 11 albümüdür. Albümdeki tüm şarkıların söz ve müziği Yıldız Tilbe'ye aittir. Yine sanatçının bir diğer albümü 31 Ocak 2008 tarihinde yayınlanan 16 şarkıdan oluşan ve Tilbe'nin 12 stüdyo albümü olan Güzel'dir. Albümde 15. sırada yer alan Şarkıların Şarkısı adlı şarkının sözleri sanatçının 2008 yılına dek kendi albümlerinde ve diğer şarkıcılardaki şarkıların isimlerinden veya şarkı sözlerinden derlenmiştir. 20 Mayıs 2009 tarihinde yayınlanan Aşk İnsanı Değiştirir adlı albümde ise Tilbe, arabesk ağırlıklı şarkılar seslendirmiştir. Albüm iki ayrı CD'den oluşup albümde Ağla Yüreğim, Aşk İnsanı Değiştirir, Gözleri Kara Sevgilim, Ben Bir Karar Verdim, Seni Sevmek İstemiştim isimli şarkıların söz ve müzikleri sanatçıya aittir. Çıkış şarkısı Erkin Koray klasiği Anma Arkadaş şarkısıdır. Albüm 23 şarkıdan oluşmakta olup listelerde satış rekorları kırmış, 12 Mayıs 2010 tarihinde Seyhan Müzik etiketiyle yayınlanan 14 albümü Hastayım Sana'dır.
Albümde 10 şarkı yer almaktadır. Şarkıların tamamı yine Yıldız Tilbe'ye ait olup iki tanesi de daha önceden sanatçı arkadaşlarına verdiği Ayrılamam ve Hiç Kimse Değilim şarkılarını kendi yorumuyla albümüne almıştır. Pop ağırlıklı bir albümdür. Albümde Hastayım Sana, Bu Evde Senle ve Sevgilim Benim şarkılarına klip çekilmiştir. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, Yıldız Tilbe gerçekten müziğin fabrikatörlerinden bir tanesi. Çok yetenekli ve bütün albümlerinde sözü müziği kendisine ait, düzenlemesi kendisine ait bir şarkıcı. Ve bu şarkıcıyı kesinlikle destekleyelim diyorum, desteklememiz gerekir diyorum. Diskografisini söylüyorum. Delikanlım, Dillere Destan, Aşkperest, Salla Gitsin Dertlerini, Gülüm, Haberi Olsun, Yürü Anca Gidersin, Yıldız'dan Türküler, Sevdiğime Hiç Pişman Olmadım, Papatya Baharı, Tanıdım Seni, Güzel, Aşk İnsanı Değiştirir, Hastayım Sana, Oynama, Yeniden Eskiler Arabesk, Şivesi Sensin Aşkın, Yıldız Tilbe, Oynat, Sevgililer Günü, Bir Seni Tanırım ve 2018'de Kış Gülleri. Evet sevgili arkadaşlarım, Benim Adım Osman isimli 2018'de bir filmde oynamış. O Ses Türkiye'de ve Jet Sosyete'de kendisi O Ses Türkiye'de jüri olarak yer almıştır. Çok sayıda ödülü vardır Yıldız Tilbe'nin. Evet, bu videoda sizlere müziğin ünlü ismi Yıldız Tilbe'den bahsettim. Videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.